Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz. Bugün yanımda Buğra var arkadaşlar. Hoş geldin Buğra.
Hoş bulduk, merhabalar. Nasılsınız?
Bizler iyiyiz. Siz nasılsınız?
İyileri iyi kardeş.
Kötüler de kendi bilir.
Tabii. Bugün ne yapacağız?
Arkadaşlar, yani birinci olmak şu oyunda imkansız gibi bir şey bizim gözümüzde.
Birinci mi olmaya çalışacağız? Yok.
Çünkü olunmuyor abi.
Yok abi, olmuyor, olmuyor.
Buğra'ya tam seksen dokuz, pardon yüz seksen dokuz bölüm çektik. Abi ha iki yüz müydü?
iki yüz, iki yüz.
iki yüz tane arka arkaya oyun çektik.
Aha.
Çekmeye çalıştık. Abi yok ya, yok, imkansız ya, kafayı yiyorsun ya oyunda. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Zaten
Harbiden ya. Çıldırıyorsun kanka ya. Böyle bir şey olamaz ya.
vallahi ya, hadi başlayalım. üç, iki, bir.
Ee, hadi. Hem de bizim şeklimizde. Fiu.
Abi beni tutma işte, tutma beni, tutma ya. Hep en sona kalıyorum ya.
Beni tutma lan. Beni tutma, gömleğim kan içinde.
<laughs>
Çekil. Çekil, aç kapıyı gardiyan. Lan. Abi ya. Abi bir insanın yüzüne bütün kapılar kapanır mı?
De, demek ki kapanıyormuş.
Söyle bana.
Bu oyunda bunu da öğrendik.
Ya bu kadar. Hayat uzak dur benden. Bana dokunma.
Buğra yanımdasın ama dokunamıyorum sana.
Niye?
Çünkü çok hızlı gidiyorsun.
Ha git lan. Aa! Artık atla atla.
<laughs> Abi nasıl ya?
Abi eğlendik lan.
Daha daha nasıl ya? Nasıl ya?
Eğlendik ya.
Ama az kaldıydı biliyor musun? <laughs>
Ama zorluğunu görüyorlardır yani. Exit de exit exit.
Dedim. Hemen hemen arkadaşlar durmadan win alana kadar devam edeceğiz.
Aynen.
Aynen.
Evet.
Evet arkadaşlar, bölüm iki. Birinci olacağız mı? Olamayacağız yani. Biz inanmıyoruz. Siz de inanmayın.
Ee?
Buraları keserim ya.
Niye?
Buraları keserim diyor.
Niye niye?
Bilmiyorum kanka, bekliyoruz burada.
Konuşmuyorsun amına koyayım.
Tamam, niye küfür ediyorum videomda, Allah Allah. Başlıyorum videoya.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz. Abi bu sefer birinciyiz. Eminiz. Olacağız. Sen inanıyor musun Buğra?
Aa. İmkanı yok yani abi. Olamıyorsun. Baba.
Sen gene ne yiyorsun, ne yiyorsun? Sen gene ne yiyorsun?
Ya abi. Bir an açlıktan kan şekerim düştü. Çok zor durumda kaldım.
Abi beni yalnız bırakın, yemek yiyorum.
<laughs>
Hadi bakalım başlayalım.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Alamam canım, sağ ol.
Bak gene en önde ben varım. Bak, arkamdan yapışıyorlar, yam yam gibiler aynı bak. Aa, hadi dokunma bana, tutma beni. Ha. Aferin size.
Abi saçma saçma işler yapma lan. Aç kapıyı aç.
Buğra sana bir şey değil mi?
Hı.
Üçüncüyüm.
Allah Allah.
İlk defa iyi gidiyorum.
Allah Allah.
Harbi diyorum lan, oha.
Vay be.
Kesin nazar değecek.
Adam videonun şansına girdin mi lan?
Harbi la. La kalk lan ya. Abi bir an üçüncüydüm, otuz üçüncü oldum.
Top çok sert geldi. Top çok sert geldi. Hadi lütfen.
Allah belanı versin senin ya.
Ya illa beni buraya atacaksın yani. Ya birader ya itekleme. Çekleme lan. Çekleme.
Vay Allah'ım vay.
Ah abi. Hayat uzak dur benden.
Az kaldı la, hadi la, hadi la.
Abi kaçıncıyız? Bir şey söyleyeyim mi?
Abi, heh.
Geçeceğim.
Ben de hadi hadi hadi.
Hadi. Puh. Abi bu kadar rezil bir herif olamaz ya.
Abi zıpla şuradan ya. Zıpla şuradan işte ya. Abi bir.
Abi niye zıplamadı sonunda ya? Aa! Hı, hı. Bırakma kaskım kırkış.
Ya abi ben niye birinci olamıyoruz biliyor musun? Sen büyü yapmıyorsun videoda, büyü büyü.
Aa, rıtım kıtı rakım kıskırı ben karışkım karakaskım karı. Bunu söylemem lazım. Ready de ready de ready.
Reyadi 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 hadi. Durmak yok, yola devam.
Devam ki devam ki. Bari birini geçsek ya. <laughs>
Harbi bölüm geçsek bari ya.
Anne çekemedim yine.
Ya çeksene ya, şu çeksene videoyu ya. Fotoğraf çeksene ya.
Çek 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 çek. Ha çek çek çek. Hadi bile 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 çek.
Ya anne çekemedim.
Ha bir de böyle böyle çek. Oğlum çeksene çeksene. Bir de böyle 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 çeksene. Böyle böyle çek.
Ya anne çekemedim ya.
Tamam lan sus.
<laughs>
Allah Allah bu ne ya? Adamı deli etme la, hasta etme la adamı.
Ay,
elli üç kişi, elli dört kişi.
bende dokuz kişi var.
Abi ben döveceğim birini biliyor musun oyunun içinde? Dan dan dan. Hatta seni döveceğim lan.
Harbi mi diyorsun la?
Evet, seni yakalarsam döveceğim. Görüşeceğiz seninle.
Yakalarsan döversin kanks.
Sen oğlum senden alacağım bir...
Eee? <laughs>
Neydi la? Ha, çekemedim.
Abi çok komik ya. Evde de gülerim ben buna gizli gizli.
Hmm, alayım da cebime koyayım da evde de gülerim ben buna. <laughs> Nasıl yani?
Buğra.
Aha başlıyoruz kanka.
Eh, hadi.
Söyle ne diyorsun?
Neyse içimde kalsın.
Söyle lan.
Unuttum. <laughs>
Kötü bir şey mi?
Yo komikti de unuttum ya.
Hadi git hadi.
Tekele mekele takara tukara tukara. Aha.
Bir şey söyleyeyim mi?
Eh.
Direkt aşağı düş bence.
Yok yok hiç gerek yok.
Bak ben beni dinle.
Allah çarpsın düştüm.
Oğlum en iyisi aşağı düşmek. Çünkü yukarıda hiç uğraşma yani. Bak ben birinci gidiyorum şu an.
Daha yeni ben de birinciydim yukarıda da. Hadi Allah. Hadi la. Allah hadi ne olur la. Oh.
Hii, kapının arasında bir sıkışır mı ya insan?
Of ya of.
Geçtim. Geçtim.
Yemin etsene bir.
Geçtim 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 geçtim. Artık beni izlersin Ünsal Baba. Selamünaleyküm üç bin beş yüz.
Önümde yamyam gibiler aynı ya. La çekilin la.
Neredesin?
La az kaldı la, hadi la git la. Hayır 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 hayır. Geçtim abi, geçtim.
Abi ben geçtim. Sen?
Geçtim geçtim.
Oho çok iyi.
Oh çak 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 bura.
Hadi bakalım.
Çak çak çak.
Çaktım. Bink.
Abi ya. Babaları gelsin babaları.
Elenen, elenenler şöyle bir aşağı alalım arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Elenenleri şöyle bir aşağı alalım. Hadi bay bay, hoşça kalın.
Oo.
Aa seni görüyorum ben.
Ben de seni görmüyorum.
Maymun suratlı şempanze değil misin?
Hani neredesin lan sen papağan suratlı şempanze?
Ha, bana ne dedi?
Ne oluyor?
Hakaret ettin lan bana.
Abi niye hakaret edeyim ben sana? Ben ne, ne dedim sana? Abi ne oluyor? Bir şeyler kayıyor mayıyor. İlk defa oyun bitirdik, oyun şaşırdı.
Nereye? Aa, aha.
Evet.
Toplar moplar geliyor kesin.
Eyvah eyvah.
Aha, yumurtalar.
Oo, ekip işi sanki bu. Herkes renk renk. Ne oğlum bu, nasıl oyun?
Selamun aleyküm.
Yumurta mı yiyeceğiz?
Yumurtalar işte kanka.
Yumurta mı haşlatacağız?
Bilmiyorum ne yap- Bilmiyorum ki kanka.
Oğlum ben kurt muyum? Kurt gibiyim la.
Amaç ne? Yumurta alacağız herhalde buradan.
Aa, yumurta alacaksın, yumurta alacaksın, yumurta alacaksın. Aldım aldım, alamadım, alamadım, alamadım. Lan şunu ver la.
Oğlum biz maviyiz. Biz buraya atacağız. Hadi hadi hadi.
Allah kahretmesin, alamıyorum.
Sen nesin? Mavi misin?
Elimden kaptı şerefsiz.
Ver lan onu.
Ah hayır, hayır, tut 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 tut.
Ver lan onu.
La bıraktım la bıraktım la tuttum bıraktım la.
Ver lan şunu.
Aa, tut. Ay.
Ver lan. Lan benim yumurtayı ver. Oğlum benim yumurtayı aldı kaçıyor la. La ver lan yumurta. Ver lan şu yumurtayı.
La.
La benim yumurtayı aldı la.
Aa, hayır hayır bırak.
La ver la benim yumurtayı. Oğlum benim yumurtayı aldı götürüyor la.
La, ah, ah geliyor.
Ver lan yumurtamı. Abi versene yumurtamı benim.
La bir bırakın la bir bırakın, bokunuzu iyi mi gidin la. Hah.
Ha götür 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 götür. Abi abi abi.
Nereye atacağız la? Oğlum nereye atacağız la?
Allah şu yumurtayı Allah. La yumurtam gidiyor la.
La bıraksana yumurtayı pezevenk. Gel buraya, gel buraya, buraya.
Aa, buradan aşağı dışarı atabiliyorsun.
Abi ya ver benim yumurtayı. Hatta gel. Git buradan. Nereye atabiliyorsun?
Kalenin içinden alıp kendi kalene at, yani başka kalelere atabiliyorsun.
Abi kırmızılarda bir tane bile yok ki.
Aa! Bizim burada amacımız ne?
Sen hangisi?
Abi kırmızılar yamyam gibi.
Abi sarılar sarılar. Hii, sarılarda çok yumurta var. Sarılara gel, sarılara.
Abi şimdi çok gol mü atmamız lazım, az gol mü atmamız lazım?
Sarılara gel. Abi sarılardan aldım bir tane, çalıyorum.
Çal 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 çal.
La bir bırak la, bir bırak la.
La bir çekilin la. Al, oğlum beni tutuyor yamyam oğlu yamyamlar.
Abi bırak la.
Aha geldim, arkandayım, kaç kaç kaç.
Allah Allah. Sen mavili misin?
He he yanındayım oğlum, bırak la.
Oğlum yumurtayı al kaç, yumurtayı basılı tut kaç.
Vay amına. Ay pardon arkadaşlar.
<laughs> Abi kaçıyorum. Bak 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 bak.
La tuttu la tuttu la.
Koy yumurtayı koy.
Ne oldu şimdi?
Abi elendik mi? Elenmedik.
Vallahi de.
Çok iyi. Kırmızılar elendi.
Çok iyi.
Abi çok iyi. Üçüncü tura kadar kaldık.
Oh.
Çok iyi abi.
Abi aşağı alalım sizleri. Oh. Hadi goodbye morning.
Pat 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 pat.
Hadi good night.
<clears throat>
Burayla aynı takımda olmanın bana verdiği sevinci anlatamam size.
Hmm.
Abi sen niye Burak abiyi çok seviyorsun ki?
Fruit Chuet.
<laughs> Burada amaç ne kanki? Arkadaşlar bu bölümleri ilk defa görüyoruz yani, hiç oynamadık, yani oynayamadık yani, öyle söyleyeyim.
Buralara kadar gelmemiz e, sizlerle birlikte geliyoruz aynen buralara kadar.
Bir başarı yani bizim için. <laughs>
Koş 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 koş. Selam. Selam bu kadar.
Anam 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 anam. Ama bir şeyler geliyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar bizi var ya keser.
Abi şu ana oğlum portakallar uçuyor la.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Karpuz geldi la.
Abi gidemiyorum.
Aa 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 aa.
Gidemiyorum.
Hayır.
<laughs> La la.
Abi en önden en arkaya geldim ya.
Lo. Şeftaliye bak şeftaliye. Hı? Şeftalisinin nektalisini anladım. Bir şey söyleyeyim mi?
Umladı. Heh.
Şu an ben kaçıncıyım biliyor musun?
on beşinci mi?
Üf, oğlum üstüme ikinciyim la ben.
Of of.
Üçüncü oldum.
Yemin etsene be.
Vallahi geçtim ben.
Hayır.
Selam. Hadi oğlum geçersin ya. Hadi az kaldı insan. Az kaldı on beş. Koş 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 koş. Koş abi koş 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 koş.
Oh.
İşte bu. İşte bu. Oğlum düşünsene birinci oluyoruz.
Oha ilk defa. <laughs>
<laughs> Bye bye.
Piu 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 piu.
Piu piu piu.
Manigas, Manigali.
Hmm.
Abi kaç round bu ya? Sanırım bu final olacak, biliyor musun?
Hı hı. Bundan sonraki final kanka.
Aynen.
Bu neymiş? Top Toe diyor lan. Tip Toe. Aha bir şeyler olacak.
Ne la bu?
Bir şeyler olacak.
Ha, daha önce hani adamlar düşüyor ya.
Aynen.
O, o map.
Aynen. Dikkat et kanka.
İşte burada mantık aşağı çökük olanlar mı düşüyor ki?
Kanka bilmiyorum, ilk bunlar zıplasın.
Aa, direkt düştüm.
Ha kanka düşünce şey oluyor zaten, geri başlıyorsun.
Aynen. La Allah Allah. Ayağım dediğim kırılıyor.
La bu ne la?
Gel gel, adamlar yol buldu, gel. Allah kahretmesin.
Hadi gidin la.
Oğlum.
Gidin la. Bekliyoruz.
<laughs> Oğlum aranızda en delikanlı benim. Allah kahretmesin.
Sen nasıl delikanlısın ya? Aha buldum.
Herkes oraya gidiyor. <laughs>
Ne? <clears throat> Nereydi? Abi bitirecekler. Bitirecekler. Ünsal koş.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yanındayım ben senin. Aha devam et, devam et. Bura bura.
Abi son anda düştüm.
Ben de düştüm.
Son anda düştüm. Abi elendim ya.
Ben de eğlendim. Son dakika düştüm.
Puh. Abi böyle bir şey olamaz ya. Birinci kim olur la?
Abi şu an çok kötü oldum ya.
Abi ya. Of of.
O aradaki boşluktan düştün değil mi?
Belki birinci olabilirdik. Belki birinci olabilirdik biliyor musun?
Abi olurduk da ya. Mal gibi, sazan gibi düştük ya.
Hep senin yüzünden ya.
Yağmur yağsa Hüseyin yağdırıyor zaten.
Deprem mi oldu? Hüseyin sen mi yaptın?
<laughs>
Aa final değil mi işte bu?
Al işte bunu göremedik ya.
Abi şu kral tacını alacaktım işte ben ya. Alamadım ya. Tüh.
Abi nazar değdi, nazar.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Kim alır biliyor musun? Bu öndeki var ya.
Ay.
Pembemsi bir şey. O çok azimli birine benziyor.
Dur esnedim bir dakika.
Azim, çalışma, mutluluk. Enes Batur.
<laughs> O ses kim dedi la?
Ça Ben.
Aval.
Çatır çatır.
<laughs> Enes abi. Geleyim abi yanına abi.
Abi bak. Bak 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 bak. Ama burada zormuş biliyor musun?
Harbi insanın gözü ağrır la burada.
Baksana adam sıkıştı. Felç geçirdi la.
Harbiden.
Bacakları kırıldı.
Sen kaçı izliyorsun? bin yüz yirmi altıyı mı?
Yok dört bin üç yüz elli beşi.
Anam.
Aha bitti. Kim kazandı?
Ben biliyorum abi.
Bakayım. Aha. Fall Guy bin bir.
Bu kalem olmuş.
Winner.
Düştü. <laughs>
Adamlar harbi özel hareket abi.
Güzel oldu, güzel.
Bayağı.
Eğlendik ya, güzel oldu.
Arkadaşlar ucundan döndük ya, ucundan ucundan yani kesin oluyorduk gibi oluyorduk. Da olamadık. Bir dahaki videolarda kesin oluruz. İnanıyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Ve Buğra'nın kanalına gidin. En son videomuza bakın bence yani. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın, bye bye.
Ne yaptın?
Kanks.